P dokuz, A L on, A L sıfır sıfır, C L sıfır sıfır gibi cihazlarda şarj almadığında şema yardımıyla arızaya nasıl bulup e, tamir edeceğimizi bu video üzerinden kısaca izah etmeye çalışacağım. Öncelikle cihazımıza ait şemayı açıyoruz. Şemamızı açtıktan sonra kontrol F yapıyoruz. Şekil kontrol F. Ee, biz şarj arızası arayacağımız için V bus yazıyoruz arkadaşlar. Ve ara, e, arattırıyoruz. Şarj devresini bulana kadar. Evet. V bus yazdık. Devremiz burası. Büyütelim. V bus U S B diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu şekilde büyütelim. Bu cihazlarda şarj almadığında ilk bakacağımız nokta burası arkadaşlar. Ee, V, V C H G U S B yazıyor. Yani bizim bu şarj soketimizden gelen beş voltun girdiği ilk nokta. Eğer burada beş voltumuz varsa, burada bu noktada beş voltumuz varsa, yani C on altı sıfır üç ve on altı sıfır dördün birleşmiş olduğu ayakta, e, ayakta on altı şey beş voltumuz varsa, e, bizim şarj soketimiz sağlamdır ve aradaki yolumuz da sağlamdır. E, onlara bakmamıza veya şarj soketine bakmamıza gerek yok. Şayet burada beş voltumuz yoksa o zaman ara film ve alt board'a bakacağız. Biz burada beş volt olduğunu varsayarak arızamıza devam edelim. E, burada beş voltumuz var. E, gördüğünüz gibi bizim de şarj entegremiz bu arkadaşlar. Devam ediyoruz buradan. E, çıkış ucumuz da burası arkadaşlar. Şu şekil çıkış ucunu nasıl biliyoruz, tahmin ediyoruz derseniz V B A T yazıyor arkadaşlar. E, burada e, bir bobin, bobinden çıkıyor ve kondansatörden e, stabilize ediyor. E, tetikleme alıyor B S T ucunu. Şimdi şunları izah ederek devam edelim. Eğer buradan beş voltumuz giriyorsa e, normal bir şekilde e, burada bizim çıkış voltajımız yok veya düşükse buradaki D on altı sıfır beş diyotumuzu kontrol edeceğiz. C on altı on beş, C on altı on altıyı ve C on altı on kondansatörleri kontrol edeceğiz arkadaşlar. Eğer bunlarda sızıntı veya oksitleme veya patlak varsa, ki özellikle diyota bakalım. E, buradaki voltajımız yeterli çıkmadığı için, yani çıkamadığı için bataryamızı doldurmaz. Şu şekil tekrar izah edelim. Giriş voltajımız burası. Burada bizim beş voltumuz olacak. Burada beş voltumuz yoksa alt board ara filme bakacağız. Şayet burada beş voltumuz varsa alt board ve ara filmde sıkıntı yoktur. Arızayı diğer tarafa, yani bu tarafa geçecek. Burada L on altı sıfır üç bobinimizi kontrol edeceğiz. Eğer beş voltum, şey, üç nokta altı voltumuz gelmiyorsa bataryamıza tetikleme voltajımız doldurma için. C on altı on beş, C on altı on altı ve D on altı sıfır beş, C on altı on kondansatörlerimizi mutlaka kontrol edelim. Şimdi bunların bir de anakarttaki görünümüne bakalım arkadaşlar. <clears throat> Cihazımızın anakarttaki görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Ee, bizim entegremiz neydi? Bir de ona bakalım. Şu şekilde yapalım. Entegremizin kodunu da alalım. U on altı sıfır iki. U on altı sıfır ikimiz burada. Şu arkadaşlar on altı sıfır ikimiz. Şu şekilde okla gösterelim. on altı sıfır ikimiz burada arkadaşlar. Şu şekil, e, daha net gösterelim onu size. U on altı sıfır ikimiz burada. C on altı sıfır üçümüz burada. C on altı sıfır dördümüz burada. L on altı sıfır üçümüz burada. D on altı sıfır beş diyotumuz burada arkadaşlar. E, bu tip arızalarda e, P dokuzlarda bakacağımız ve odaklanacağımız nokta bu devre arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Arızamızı burada arayacağız. on altı sıfır üçümüz burada. on altı sıfır dördümüz burada. U on altı sıfır ikimiz burada. L on altı sıfır üç bobinimiz burada. L D on altı sıfır beş diyotumuz burada. P dokuzlarda şarj almadığında sırasıyla bu parçaları kontrol edeceğiz. Kolay gelsin.